Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız öncelikle? Umarım hepiniz gerçekten umduğunuz gibi yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben umduğum gibi yaşıyorum. <laughs> Eyvallah. Neyse arkadaşlar, fakirlikten kafayı kazdık. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz ki fakirin kardeşim ne zaman yüzü güldü ki bizim yüzümüz gülsün kardeşim. Neyse ben sizinle bu videoyu aslında paylaşmamın sebebi, yani bu görüntüyü paylaşmamın sebebi bir konuyu sizlere açıklamak istediğimden dolayıdır, kaynaklanmaktadır. Bunu da bilerek giydim kardeşim. Biraz küçük olsa da bilerek giydim. Yapacak bir şey yok kardeşim. Neyse direkt konuya geçeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir genelge söz konusu. Şöyle bir duyum da var. Şöyle bir gerçekler şu ki ne yazık ki videonuzun içerisinde herhangi bir marka veya da herhangi bir yer gözüküyorsa bu tişört bile aynı şekilde bunun markası bile gözüküyorsa kardeşim reklam sayılıyormuş. Ben başta şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu videonun sonunda, başında ve sonuna kadar hiçbir şekilde reklam yapmak istemedim kardeşim. Reklam yapmak istemedim, hani yapıyormuş gibi oldu da kardeşim yok. Bize bu kanalın içerisinde kardeşim sponsor veren olmaz zaten. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu videonun içerisinde bulunan her şey reklam değildir kardeşim. Her şey bak. Hepsi, tümü. Tüm, ben de dahil. Tamam. Reklam olsa açık açık söylerim reklamdır kardeşim. Onu başta söyleyeyim. Anlaşalım. Yani eğer reklam değeri de taşıyorsa kardeşim reklamdır. İçiniz rahat olsun. Ama nothing money kardeşim. Para yok kardeşim. Yani öyle bir durumumuz var. Dediğim gibi zaten böyle bir kanal taşıdığımız müddetçe kimse kardeşim sponsor olmaz. Neyse. Birincisi buydu. İkincisi kardeşim bir konuyu paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle şurada aşağıda Discord linkimi bırakmış oluyorum. Bu Discord kardeşim bizim bir araya gelebileceğimiz bir topluluktur. Yani bir yerdir, bir sunucudur. Sizin de keyifli zaman geçirebileceğiniz bir yerdir. Öyle umuyorum yani, öyle düşünüyorum. Öyle ayarladık sunucuyu. Hepimiz bir arada olalım, keyifli zamanlar geçirelim, sohbet edelim, eğlenelim kardeşim. Yalnızlıktan öleceğiz kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hepinizi Discord hanemize size davet ediyoruz kardeşim. Umarım davetimizin icabına gelirsiniz de en azından bizim yüzümüz kardeşim artık bir güler. Yalnızlıktan da kurtulmuş oluruz kardeşim. Ondan sonra bir de bir konsept geliştirmek istiyorum. Rezil bir konsepttir. Bunu ben de farkındayım. Zaten kanalın başında hukukla alakalı veya da hukuka benzeri içerikler ürettiğimde kardeşim izlenmiyor. Madem böyle kardeşim ben de rezil içeriklere artık yönelmek istiyorum bir müddet. Doğru, saygınlığımızı kaybedeceğiz ama bir süre sonra inşallah bu video tekrar ortaya çıkar da bilerek bunu yaptığım anlaşılır. Ne yapacağım diye soracaksanız Discord sunucumuzun daha çok üye katılabilmesi için, daha iyi kitleye hitap edebilmemiz için, kitle alabilmemiz için kardeşim. Halimizi görseler yemin ederim ağlarsınız ya. Yemin ederim var ya kafayı yersiniz. Ama neyse kardeşim bu şekilde anlatacağım. Kardeşim beynim yandı ya anlatırken. Neyse ben direkt konuya gireyim. Discord'umuza kişi, üye alabilmemiz için dilencilik yapacağım kardeşim. Olabildikçe kaydın altında dilencilik yapacağım kardeşim. Bu videoları da siz izlerseniz bilin ki bunu bilerek yapıyorum. Tamam. Yani linç etmeyin kardeşim. Bunu da söyleyeyim. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Durum bundan ibarettir. Allah rızası için bizi biraz destekleyin de yüzümüz gülsün kardeşim. Şu saçımız da çıksın da artık gençleşelim, bu eski halime kavuşayım kardeşim. Dedim bunu bilerek giyiyorum. Biliyorum yakışmadı belki ama durum bundan ibaret. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyor. Ardından da Videoya artık geçmenizi tavsiye ediyorum. Benden bu kadar. Tekrar söylüyorum. Allah çarpsın, Kur'an çarpsın. Hiç böyle şeyler konuşmam ama normalde kardeşim ama yani biliyorum ben. En son bizi cezaya bir kitleyecekler. Diyecekler ki yaptın. Kardeşim hiçbir şekilde reklam meklam yoktur. Yani bir şey de izah etmişsek de kardeşim, etmişsek de bunu bilerek değil. Bunu normal olayın akışında ben izah etmişimdir. Onu da söyleyeyim. Ama reklamdır cümlesini duymak istiyorsanız reklamdır kardeşim. Tamam mı? Bunu duymak istiyorsanız reklamdır. İllallah ettim. O kadar bu konuyu kafaya taktım ki en son saçı kazdım kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden.
Yani bunu hep söylüyorum ama uyumuyorum bazen gerçekten.
Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz Fakirhane Online kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Salda Gölü'ne ilk defa gidiyor olacağım.
Allah Allah.
Gününüzü görmüyoruz kardeşim ki Salda'yı görelim.
Biz duygusalız, biz üzülüyoruz ve üzüntümüzü de belli edemiyoruz. Eve gidip bunu kendi kendimize yaşıyoruz. Yaşadığımız duygularla mutlu olalım, yaptıklarımızla mutlu olalım. Bunların mutluluğunu yaşayalım. <laughs> Biz yaşayamadık da, onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
Neyse kardeşim, şöyle bir düşünce kavramına girdim. Şöyle bir fikir geldi aklıma.
Ciddi misin oğlum?
Her şey en doğalıyla sizlerle olmasını istiyorum. Artık böyle olsun. Doğru, enerjili başlamak, sizlere güzel enerji vermek çok güzel bir şey. Benim için aynı şekilde ama doğallık en güzel şey olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla <laughs> şimdiden elimde
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
poşetin içinde, şöyle buraya bırak. Poşetin içinde
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
ne var diye sorarsanız güzel soru.
Oo.
Kırılmış.
Al kırdım kırdım.
Bu arada sanırım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Kırılmış sanırım. Yok, çok şükür kırılmamış. Bir tripod tarzında benim hanım almıştı bana. Bir tripod tarzında hem uzanabilen çubuğu hem de bu şekilde elime tutabileceğim bir aparatım var.
Maşallah, elhamdülillah.
Onun haricinde o kadar dağınık ki ortalık. Şöyle göstereyim. Orada da tripodum var. Onu almayacağım. Gerek yok ona. Ama kafa bandını bulmaya çalışacağım. Bir yandan babam bekliyor. Allah. Bulmazsak yapacak bir şey yok. Olduğu kadar diyeceğiz. Buldum. Bir de bu. Bunu alacağım. İyi. Gidelim. Bu da kuşum.
Merhabalar.
Benim güzel melahetim. Ah iyi. Neyse. <clears throat> Ben poşeti almayı unuttuk. Şunu almayı unuttuk. Şunu alayım. Her şey tamam. Yaşlandık be Ziya. Çöktün. Öyle değil mi baba? Hı? Evet. Evden çıktık. Arabaya doğru ilerliyoruz. Arabamız ne diye sorarsanız arkadaşlar, videoda, bir önceki videomda, bu videodan önceki yani, Passat. Hadi bakalım bunu binelim. Evet, sağ ön farımız iptal. Kemeri takayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yola çıktık, klimamızı açtık. Umarım her şey oldukça iyi görüyorsunuzdur. Yani her zaman bu temennim olmuştur benim ama hatta bunu çevirebiliyorsak çevirelim diyeceğim de şimdilik böyle kalsın ya. Böyle olsun kardeşim. Ne olacak? Klimanın gazı, zehri çıksın kardeşim. Benzin falan dolduracağız. Bugün bayağı iş güç var bir yandan. Tabii yola çıkacağız malum. Klimanın gazı da çıktı. Ben de hemen camları yukarı kaldırayım dedim. Bu arabada nedense bazen şu sağ tarafta aracın ya kısa farı ya da sis farında, hep sağ tarafta ama problem meydana geliyor. Yani bir kopukluk meydana geliyor. Çözemedim ben bunu. Tabii elektrikçiye gitme gibi bir faydam, yani gitmek istiyor muyum? Gitmek istiyorum. Ama şöyle bir sorun var. Bu kendi kendini düzeliyor. Şimdi bakacağız. İşte bugün yarına kadar düzelmezse başının bir çaresine bakacağız. Çünkü elzem bir durum. Allah korusun görmeden yani bir patlayabilirsin dayı yani, anlatabiliyor muyum? Öyle bir olay. Dediğim gibi yakıt da çok tehlikeli ilerliyor. Yakıt gerçekten şu an diyor ki domates, biber, patlıcan. Baba da sıkılmasın. Şimdi misafirlerimiz var. Misafirler de sıkılmasın diye şu yolu kısa tutacağım. Pek uzun tutmayacağım. Instagram sayfamızı arkadaşlar mutlaka takip edin. Instagram sayfamızda en azından şarkı vesaire gibi bunları en azından paylaşabiliyoruz. Telif hakkı durumu söz konusu olmuyor. Yani o yüzden kardeşim desteğinizi Instagram'da lütfen esirgemeyiniz rica ediyorum. Onun haricinde artık şu Kick'te kardeşim başlayalım peşindeyim. Bir oyun var aklımda. O da İblis. İblis oyununu oynamak istiyorum. Güzel olacağını düşünüyorum başlangıcı olarak. Normalde Outlast düşünürüz ama Outlast beni aşar. İblis bence güzel. İblis hem de bir de meraklandırıyor ama pek fazla bulandırıyor. Yeri geliyor oyun 22 dakikaya bitebiliyor. Yeri geliyor 1,5 saati sürebiliyor. O yüzden Kick'ten de rica etsem bizi bir follower lazım. Bir adet bir kişiniz takip etse benim 7 sülaleme yeter en azından. Niye bunu söylüyorum? Sıfır takipçiyiz hala. Ben anlamadım. Twitch'te farklı olay dönüyor. Kick'te farklı olay dönüyor. Gerçi aramalarda da biz çıkmıyoruz. Yani yazdığın zaman herhalde yayın açmadığımızdan dolayı mıdır kardeşim? Onu da tabii bilmiyoruz. Onu da öğreniriz inşallah. Ben hızımı kontrollü şekilde indireyim. Sağ tarafa geçeyim. Start stopumuz kapalı. Her şeyimiz hazır. Sadece yakıt dolduracağız. Ne kadar yolda bu araba beni bırakmadı. Bırakacağını da pek düşünmüyorum. Zannetmiyorum. Bakalım. Allah kerim. Salda Gölü'nde bizi neler bekliyor? Plajda bizi neler bekliyor? İnşallah sağ salim gider. Sağ salim geliriz kardeşim. Allah'ın izniyle ve lütfuyla birlikte. Yalnız anladım abi dönüyor. Oğlum tank gidiyor lan. Görüyorsunuz mu? Oğlum tank gidiyor lan. Vay kardeşim Quaresma. Kardeşim saygılar ve sevgiler. Eğer tankımız yeni ise hayırlı olsun. Yeni değilse de yine hayırlı olsun. Yani tankı en azından bu kadar yakından görmüş olduk. Arkadaşlar şimdilik Salda'da artık görüşmek üzere.
19 litre 1000. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Hocam hazırlayın, geliyoruz. <laughs> 25 litre. Ya Allah, bismillah. Coştur babam, coştur. Coştur babam, coştur. 36 litre. Ay maşallah. 60'a kadar gider. İddialıyım. Hadi bakalım. Yalnız ses geliyor ha. <laughs> Muhammed'in sıfatı eşkali.
ยา บินชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงและจะกินหนังส่วง
60 demiştim. Geliyoruz. Şimdiki yeni iddiam 68. Hı. Artık iş profesyonelliğe bağlandı hocam. 67, 68. İddiamız 68. Artık geldi 68 ya. 70'e kadar gider ama 68 benim son iddiamdır. Tamam bu iş. 69, 30. Şöyle. Evet arkadaşlar, depomuzu fullledik ve yola çıkmış bulunmaktayız. Allah kaza bela göstermesin. Hep bunların içini merak ediyorduk. Meğer sistem böyleymiş hacı. Evet arkadaşlar, Salda Gölü'ne geldik. Görüntü gördüğünüz gibi bizi çok güzel bir şekilde karşılıyor. Sizleri de aynı şekilde.
مردم جایزه 200
Allah'ın izniyle maşallah. Yani nasip olursa yüzeceğiz kardeşim.
همین که ویدیو داداشی تو آرامش
Problem çıkmazsa. Yakında içeride mi? Oy hacı hacı. Saygılar.
برسین برسین اوه آدارسین.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, plaja gelmiş bulunmaktayız. Otopark alanı gerçekten beklediğimden daha fazla büyük, çok şükür. Ama hafta sonu burası tıklım tıklımdır mutlaka. Şöyle tekrar göstereyim. Burada Allah razı olsun, burada bir yer açmışlar en azından. Evet, durum bu şekilde. Saygıdeğer aracımız da burada. Aman koyayım, burayı çekip de orayı nasıl... <laughs> Evet anladım abi. Neyse ben telefonu bırakacağım. Direkt soyunup atlayacağım. Evet arkadaşlar, Salda Gölü'ne girdim, çıktım. Şöyle göstereyim. Biraz yakınlaştırayım. Maşallah çok güzeldi. 10 üzerinden 8-9 veriyorum. 1 puan da eksiltmemin sebebi birazcık su içinde pis olduğundan dolayı birazcık bakımsızdı ve en fazla gidebileceğin alanda belirlenmemişler, belirtmemişlerdi. Dolayısıyla hal böyle olunca bu konuda hani 1,5 puan eksilttim. Onun haricinde her şey çok güzeldi. Can kurtaran yok. Onu da söyleyeyim. Çünkü bir anlık ayağının altı gidebiliyor. Biraz daha fazla ileri gidince haddinden. Onun haricinde başka bir şey yok. Gayet güzeldi.
مرتیکه اصلا کلاس.
Durum bu. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
بعد اینجاش اینطوری.
İlerleyen zamanda görüşmek üzere. Bu arada dedik. Şimdi anam yemek söyledik.
ماشاءالله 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 گندم.
Şimdi yemek bekliyoruz. Bakalım yemekte nasıl.
این اونوری.
Evet arkadaşlar, nargilemizi de koyduk. Sefamız birlikte olsun diyerekten videoyu böyle bir kayda açayım dedim. Kardeşim hepimize ziyade olsun, afiyet olsun inşallah. Umarım vlog videosunu beğenmişsinizdir. Normalde Pamukkale Traverten videomu bakarsanız her şeyi detaylı çektim ancak burada biraz şartlar müsait değil. Neye göre derseniz telefonum maalesef camı kırık. Şimdi su girer, mu girer, kum girer, problem çıkartılır. Bizim de kardeşim paramız yok biliyorsunuz. O yüzden problem çıkar. Gerek yok dedik tantanaya. Hani siz de manzaradan zevk alın. Ya durdurursunuz ya müzik açarsınız, bir şey yaparsınız. Ya da işte buradaki olaylardan haberdar olursunuz. Ben size birkaç tane tüyo vereyim. Şimdi burada arkamda görmüş olduğunuz alanda aracınızı park edebilirsiniz. Açık alanda nargile içebilirsiniz. Size gösterdiğim şu an alanda nargile içemezsiniz. Orada nargile içemezsiniz. Onun haricinde zaten Salda Gölü'nü yazarsanız Google'da haritalarda sizi belli bir yere kadar getiriyor. Onun sonuna kadar devam edin, zaten göreceksiniz. Akdoğan ya da Doğan bir şey bir şey plajı diye geçiyor. Girersiniz. Burada bu restoranta gelirsiniz. Reklam değildir. İşbirliğimiz falan da yoktur. Kendim hizmetten yararlandım. Cheeseburger yemekleri idealdi. Bir problem yoktu. Fakat burada tek problem böcek. Böcek diyorum. Sivrisinek. Sivrisinek. Mahvetti sivrisinek yani. Orada bizi mahvetti. Arılar geldi falan. Mahvolduk. O yüzden hani dilerseniz sprey yanınızda bulundurarak kendinizi sıkarsanız, hani biliyorsunuz bunlar yanaşmıyor böyle durumlarda. Kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Bir de ayağımı yaraladım. Bu da bizim nazar boncuğumuz olsun kardeşim. GTA Vice City gibiyiz ya maşallah. Saygılar. Onun haricinde her şey iyi. Bir problem yok. Bana afiyet olsun. Ve evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Videodan bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayınız. Değişik birkaç tane abur cubur geldi, onları deneyeceğiz. Onları sizlerle paylaşacağım. Durum bu şekilde. Yalnız böyle kendim bakınca farklı bakıyorum. Buraya kendim bakınca farklı bakıyorum. Çok garip. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.